Son halkayı atan kazanacak. Melis Ayşe aynı anda kaçırdılar. Yine kaçırdılar. Melis'in halkaları çok uzakta. Ayşe önce geldi atış noktasına. Ayşe kaçırdı. Melis atarsa kazanacak. İki isim yine atamadı. Defalarca atamadı sevgili seyirciler. Ayşe kaçırıyor. Melis kaçırıyor. Ayşe kazandı. Uzun bir final. Sayıyla ayrılan taraf gönüllüler oldu. Skor 5-4.
Aferin takım. Çok iyisiniz.
Şaka gibi ya.
Bravo.
Abi niye bakarsın anlamıyorum ben.
Üstüne yavaş yapıyoruz, ona rağmen kazanıyoruz. Bir kendimize gelsek.
Batuhan, tek bir şey istiyorum. Gel. Gel.
Yok abi böyle olmaz.
Tamam bir şey diyeceğim gel.
Böyle olmaz.
Tamam ama şunu söyleyeceğim gel. Bak bu oyun almamız için iki oyuna ihtiyacımız var. İkiniz çıkıp alıyorsunuz ve bitiriyoruz.
Abi Sergen nasıl?
Gel.
Neredesin Sergen?
Biliyorum, biliyorum, anlıyorum.
Merveciğim.
Biliyorum, anlıyorum ama değiştiremeyiz şu an.
Leş gibi at.
Sonra konuşalım.
Sergen çok kötü atıyor yani.
Serguş. Canımın içisi. İki oyuna ihtiyacımız var. Çıkıp alıyorsunuz ve bitiriyoruz, tamam mı? Gel. Hadi.
Abi Allah aşkına bana bağırmayın ya.
Tamam gel, bir şey yok gel.
Gel bamba bağırma. Gel gel.
Değiştireceğimiz hiçbir şey yok. İki oyunumuz var.
Haydi.
Çıkıyoruz. O iki oyun alıyoruz, tamam mı?
İki oyunumuz var, 2'de 2 haydi.
Tamamen bundan sonraki oyunların motivasyonunu konuşalım.
İki oyunumuz 2'de 2 haydi. Tamam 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 tamam.
Bu son oyunu unutuyoruz.
Aynen öyle. 4 tane nasıl tak tak koyduk gene aynı şekil ya.
Bezelyeyi seviyorsun. Al, yemek de kolay değil.
Aynen öyle.
Bak hemen tak tak atacaksın, yiyeceğiz.
Sergen atış çok önemli yani.
Evet abi.
Tamam mı?
Biliyorum maalesef.
Atışlar sizde, puzzle bizde, her türlü bu oyun bizim. Sadece ona odaklanın. Sadece oynayacağınız oyuna. Başka kimseyi düşünmeyin şu an.
Bravo Ayşe. Hadi döndük, hadi takım. Geldik 5-4. Hadi. Bravo.
Lütfen Melis'ciğim bize bundan sonraki sayıların etkilenirse zaten yani. Lütfen kendini düzelt.
Sen bende kal. Bana bak. Gel bir. Gel bir.
Hayır, sonra diyecek ki şey diyecek yani ben
Bir şey demeden, bir
Hayır kimse sana bir şey demeyecek.
Melis'in moralini düzeltmeye mi
şey demeden,
Abi kimse bir şey
çalışacağım?
bir şey demeden, bir şey demeden.
demeyecek sana. Melis iki tane sayımız var. Allah'ını seversen.
Sen bana düzgün bir sarıl bakayım. Sarıl, sıkı sarıl bir tane.
Aynen öyle melon ya. Melon ya melon.
Hadi bir tane sıkı sarıl. Oo sık iyice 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 iyice, bu kadar mı ya?
Halka getiren oldu mu arkadaşlar yanınızda?
Bu halkayı belki paraya atmış.
Arkada çalışmak için var mı?
Altına girmiş olabilir belki biraz sonra.
Ya Batuhan uzatma ne olursun uzatma.
Melis'ciğim tamam.
Bak ben de başlayacağım bayağı gidecek sonra yani.
Hey!
Neye başladın?
Konuşmaya.
Melis'le Batuhan yasak. Abi konuşmayın ya birbirinize. Konuşmayın.
Hiçbir zaman böyle bir tepki yapma.
Konuşma. Şşt.
Allah Allah sonra uzatma uzatma diyorsun yani.
Çıkacağınız oyundan başka hiçbir şeyi
Hayret bir şey ya.
Arkadaşlar 2'de 2 yapıyoruz şu anda.
konuşmayın.
Bekle, 2'de 2 yapıyoruz Melis.
Merve tamam.
Tamam.
Birazdan
Ya Melis deme. Demesin abi şu an kimse Melis falan.
oyuna çıkacaksın dedim. Bir şey demedim Melis ya. Ona odaklan ya.
Melis çok hassassın. Şu an kimseye cevap verme. Bir tek bana cevap ver.
Sadece
Bir şey yok.